Hepinize yeni bir Minecraft videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Ömer'le birlikte modlu Minecraft oynayacağız. Orta çağda kıçımızı parmaklatacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Bir sürü ırkımız var.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Bir sürü böyle sayısız ırkımız var arkadaşlar. Yüksek Goblin var arkadaşlar. Burada Ali var.
Oo, parçalı.
Adam sadece Golden Apple'la Golden Havuç yiyebiliyor. Nereden bulacağız oğlum biz onları?
Oo. Tabii yarı tanrı ya. Yani.
Yarı tanrı götü kalkmış tabi.
<laughs> Ben normal elma yemem kardeşim.
Dikdörtgen ne kardeş? <laughs> Bak.
Paladin varmış.
Ney var? Paladin de var.
Paladin.
Kanka onları işte bu video like gelirse seçeceğiz abi.
Bari amını.
Like gelirse.
Aynen. Abi o bu Skyrim'deki neredeyse birkaç tane ırk var burada zaten.
Evet, Skyrim'dan da ırk var. Gel gel.
Hani linçleyin arkadaşlar, RDR'den de.
Evet bu arada RDR'den bana da daha iyi geldi, neyse. Şu uçan adayı görüyor musun?
<laughs> Görüyorum. Abi ben de şimdi hemen MMORPG'deki itemler gibi iki tane item verdi.
Aa bak.
Aa!
E bas. Ne oluyor lan?
Attım lan yanlışlıkla, itemi attım, fırlattım. Belt mi bu? Bu ne abi? Bu ne? Ring.
O ring.
Ring'e taktım.
Tamam.
Lan bu kitaplar neye yarıyor, atayım mı?
Ya at ya kitap mı okuyacağız bir de abi.
Direkt kaleye baskın atak. Madem güçlüyüz, yüzüğümüz müzüğümüz var. Bak bir tane orb verdi.
Gel şu kaleye doğru gidelim.
Bu ne? Origin küresi diye. Origin küresi neye yarıyormuş abi?
Bende de var da bir tane. Ben neye yaradığını bilmiyorum bu sefer.
Aa!
Ne oldu amına koyayım?
Irkı değiştirmeye yarıyormuş.
Aa! Piglin var.
Dur kaç. Ya hak!
Abi. Lan ne yapıyorsun?
قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمع لك.
Death Scroll 2. level. Why? Ya kullanınca öleceğiz ya da işe yarar bir şey.
Ay bana bir şey, gemli bir şey çıktı da ne? Ama bir şey yok burada.
Manzara çok iyi değil mi?
Hadi hadi.
Buranın alt katında bizi sikecekler gibi hissediyorum. Anana hukkamanın akti. Ne oldu lan, cesetler çağırdım bir sürü. Ne oluyor oğlum? Saldırın lan oğullarım.
Ananı sikeyim.
Bir şey çıktı.
Yürü yürü devam edelim.
Abi biz o kitapları niye attık ki? Bakıyoruz.
Abi ne bileyim amına. Lan ne oldu? Amına koyayım sana vuruyor. Abi cahil şöyle her sikimi doldurma şu envanterine.
Ananı satayım, bir şey taktım.
Az siktir desenli kalkan buldum.
Oğlum sınırsız gece görüşüm var lan.
Al bunu al, al bunu al. Bak sana da verdim kalkan.
Lan sınırsız gece görüşüm var.
Çok iyi abi.
Ne oluyor?
<laughs> Kanka yemin ediyorum dünyadaki en cahil ikili amına koyayım.
Güzel. Neye yaradı abi?
Epic Socketed çıkmıyor mu? Çıkıyorsun. Epic tier'miş. Bir şeymiş.
Abi onunla summoning şey. <laughs>
Kutsal yenilenme parşömeni, deri eldiven tak.
Abi bu çantayı nasıl takıyoruz? Bak söylemiyorsun. Bak.
Hangi çanta kanka?
Ayıp ediyorum evet.
Aynı yüzükle aynı sayfayı aç hepsinde ne, ben öyle yapıyorum. Mal mıdır nedir ya?
Şampiyon coin neydi?
Şampiyon coin aldım ben, neye yaradı bilmiyorum ama.
<laughs> Abi. Ne yapacağız biz anlamadım ki.
Dünyadaki en yalnız ikili.
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart.
Şey yani abi loot'umu alamıyorum. Bir tane iskelet var.
Geliyorum abi o iskelete doğru, sen. Bir dakika ya, nasıl geleceğimi biliyorum.
Vurma beni am.
Aa, dost gücü! Lanet olsun sana küçük zenci! Neye yaradı şimdi?
Dostunun
Yeter, netherite elmayı yiyeceğim. Ah! Gücü iliklerime kadar hissediyorum seni lanet zenci. Lan bu ne? Benim adamım niye bana saldırıyor? Ah! Ah! Hasar almıyorum. Ah! Netherite elmanın gücünü iliklerime kadar hissediyorum seni lanet olası. Ah! Ah! Bana niye vuruyorsun amına koyayım?
Korktum abi öyle gelince, ağzına sıçayım ya.
<laughs> Kanka. Oğlum Netherite elma çok güçlü. Küçük zencinin intikamımı aldım, şimdi gidip kendime su arayacağım kanka. Taş devir başarımı elde edildi. Hayır, zombilerden farkım kalmadı amına koyayım. Sadece yanıyorum ya. Bu ne lan, sikerim seni ha. Siktir git, uzak dur. Amına koyayım, nesin sen? Oha! Lan bu ne? Ömer!
Ne oldu?
Bir bıçağım var. Woohoo!
Nasıl bir bıçak peki?
Kanka düşmandan düşmana sekiyor, herkese vuruyor.
Çok iyi abi.
Evet. Yılan atıyorum lan yılan. <laughs> He? Ezik piçler. Demin.
Abi benim canım niye bu kadar az gözüküyor? Benim canım çok az.
Ne yapalım ben ama. Şu binaya doğru gidelim abi. Ne varmış bu binada? Arkadaşlar sizce ne var? Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne yapalım ben abi? <laughs> Kanka çok. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Aa!
Ne oluyor? Aman orada çok güzel hazır bir ev var. Bak görüyor musun? Bak korumaları da var. Korumalarını öldürelim gel. Ne oldu amına koyayım, kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Amını sikeyim. Yeter lan. Son kozumu oynuyorum seni lanet pislik. Netherite altın elma. Die motherfucker, die motherfucker, die. Ah! Va! Va! Kulenin altına yakacağım. Ah! Ah! Va! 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 <laughs>
Oh shit!
Öldürdüm o Ezi'yi.
Bunların ganimetlerini alalım ve sersefil bırakalım bunları. Bunların hayatta
Teleport scroll ne lan? Ömer hazır mısın?
kullanma bence. Öyle mi kullanma.
Amına huk.
<laughs> Anana kuku.
Ovekan nebere dedi kanka.
Burada lan burada.
Nerede amına koyayım? Ne oldu? O ne?
Onunu satayım.
O ne oğlum, o bizi siker. Ananı sikeyim.
Onunu satayım.
Aa! Lan o ne?
Onunu satayım.
Amını sikeyim, nereden vuruyor? Lan mutant iskelet var. Lan bir sürü mutant hayvan var. Oğlum bunlar bizim evi yıkar amına, başımıza yıkar.
Alperen bak.
Ne oldu?
<laughs> Abi şunu giysene bir. Lan dur.
Ver gel ver bakayım.
<laughs> Botunun üstüne giyiyorsun.
Ha, tamam biliyorum bunu, biliyorum. Bir şey giymem o kadar uzun bir zaman alıyor ki kanka. Heh. Ne yaptın bana amına koyayım? Neyse ben böyle de oynarım, bir şey olmaz.
Lan adam nereden vuruyor oğlum?
Yaklaşamıyoruz ki orospuya. Bana netherite külçesi verdi ha. Ah. Nerede? Amını sikeyim. Amına koyayım. Ah bir yumruk attı. Ah. Kanka senin roller skate çok işime yarıyor. Ah. Bir tane daha vurdu.
Bırak amına koyduğumun kedisi. Lan nereden vuruyorsun? Amına koyayım. Ah. Ah. Hayatta kalması çok zor. Tutmak yok, tutmak yasak. Lan ne yapıyorsun? Tutmak yasak, tutmak yasak, tutmak yasak. Seni sikerim. Tamam, devam. Evet sen oradan vur, ben buradan vuruyorum. Aa uçuyorum. Ah! Duvara doğru fırlatırsın ha.
Çok iyi.
Vaa! Ne oldu?
Ne verdi abi?
Parçalarını biz parçalıyoruz kanka shift basarak. Benim amcı bu ne kanka, ne oluyor burada?
Ya.
Ya aleyhisselam.
Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Ben sana nasıl tek attım kanka? <laughs> Oha!
Ya Ali, ya Ali. Ya Ali.
Tek atıyoruz lan. Zombilere karşı hiç yok.
Ananı bacını.
Zombilere tek ataman yasak. Devlet yasak kılmış.
Ah gelme. Git.
Gelme istemem.
Murat gibi abi.
Bırakmıyor hatıraları arıyorum.
Lan Murat. Murat.
Murat mı?
Abi Murat gibi.
Tamam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar şimdi modumuza başlamadan önce gidiyoruz kendimize. Güzel bir tahta kazıyoruz şuradan. Şöyle kazdık 4 tahta. Şuradan da bunu kazdık. Ne yapacağımızı göstereyim size arkadaşlar. Gidiyoruz bu şekilde çubuklarımızı yaptık. Çubuklarımızın hepsiyle kazma. Yapıştırdık kazmaları. Bu kadar kazmamız çıktı. Arkadaşlar boş bir tane çantam vardı hatırladığınız gibi. Modpack'imiz de rahatladı, ne güzel oldu şimdi. Allah'ım Dubai çikolatası gerçekmiş. Sonrasında bunları böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şuradan madene girişimizi açıyoruz. Nereden açıyoruz madene girişimizi? Buradan açıyoruz arkadaşlar. Çünkü burası maden girişi açma yeriydi aslında. Ben burayı öyle hesaplamıştım. Taba basıyoruz. Böyle böyle bir yer, böyle bir delik açtık. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Meşalemizi alıyoruz. Modpack çalışıyor hazır. Hemen madenimizi kazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazır.
Oh.
Ne oluyor kanka, ne yapıyorsun?
Oh.
Allah'ım gene geldiler. Arkadaşlar. Mağara örümceklerinin saldırısına uğradım kanka ya. Ya evimin altına mutlu mutlu maden kazıyordum. Maden bile kazmama izin vermiyor modpack ya.
<chuckles>
Yüksekten düşerek öldüm şimdi de.
Death may impede your conquest, but only broken will can halt it.
Motherfucker. Konuşma artık. Kere yekle Krita Party tamam. Seni invite'ladım, gel. Ananı sikeyim.
Katıldım.
187 canlı zombi tarafından tecavüze uğruyordum az kalsın.
Oha lan, yağmur durdu.
Ya Wither kılıç çekme. Elleme orayı.
Abi sinir oluyorum, yapacak bir şey yok. Üzgünüm dostum. Çok ses oluyor, sesini duyamıyorum.
Hadi gel gidelim. Allah için.
Lan bu gemleri niye attın yavşak?
Sikerim gemini şimdi bak. Daha fazlasını atacağım.
Pardon abi.
Bütün gemileri atıyorum üstümdeki, yeter artık. Sınır yerine kardeş. Gel bir tane ejderha keselim de videoyu içerik çıksın.
Rainbow Beach mi?
Ne oldu?
Rainbow Beach yazıyor burada.
Ha öyle kanka çünkü.
Renkli renkli o beach.
Baksana. Blue Sand diyor, Pink Sand diyor.
Renkli beach.
Pink Sand'i eritsem pink cam elde eder miyim?
Edersin.
Edermişim. Sikeyim böyle işi. Ya niye bu kadar detay bir modpack yaparsın abi? Benim kafam sikiliyor amına koyayım. Yapmayın şöyle şeyler.
RL Craft nasıl?
RL Craft daha da detay kanka. Onda su mu içmen gerekiyor.
Hayır, böyle kısa yol tuşu var mı fazla fazla onu sordum.
Var.
Ha, o zaman güzel değil ama.
Kanka ben niye Tokyo Drift yaparak geziyorum etrafta amına koyayım? Hızıma yön veremiyorum. Aa. Bu ring dash scroll. Kanka şu cesedini temizle şuradan amına koyayım ya.
Temizleyemiyorum.
Bu ring dash scroll.
Bir daha bana vurma.
Bu neymiş lan böyle? Basıyorum, hazır mısın?
Bir daha bana vurma. Bir daha bana vurma.
Onunu sikeyim, yakar topa bindim. O bu kadarmış kanka, tamam. Sevindim, bitti.
Benim yolculuğumda bu kadar. Ouch!
Sen buradan giremem, ben kazmaya devam ediyorum.
Yardım et. Alperen!
Ha ha ha. <laughs> Sen niye aşağı atladın oğlum? Ben maden yapıyorum burada, sen ne yapıyorsun? Demir! Lego dure bro, Lego dure.
Kazma ver. Blok ver, blok ver, blok ver.
Al blok.
Blok ver.
Al.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yeter ki istediğim blok olsun.
Blok ver dedik. Biraz az verdin ama sağ ol.
Bu ne? Tamam. Gayet haklıydım, belliydi böyle bir şey olacak. Hazır mısın?
At abi.
Wildfire! Bastım kanka, nasıldı?
İnanılmaz.
<laughs> Basıyorum. Ah. Ne oluyor amına koyayım, hava açıldı, bir şeyler oluyor.
Güç hissediyorum. Güç hissediyorum. Ah, yağmurlar duruyor. Bir şeyler oluyor. Kara şimşekler çekiyor. Vaa! Kanka bir dakika, ne oldu amına koyayım? Wallfire cannot cast from scroll diyor. Sen bundan kullanamazsın diyor.
Niye?
<laughs> Malız galiba, ne bileyim amına koyayım. Ne oldu amına koyayım? Ne var aşağıda?
Geliyor geliyor.
Aaaa! Necromancer ne amına koyayım? Aa, kendi çukuruma düştüm. Kendi açtığım çukura düştüm. Aa! Geldi. Oh! Ateş topu atıyor. Yanıyorum. Sikim hadi ben de. Zırhlarım kırıldı. Ah! Onu öldürdüm. Lanet olası zenci.
Ay, içeri gir, içeri gir. Şeytan çağırma ayini var içeride.
TP. Ben niye kayarak alıyorum peki çekimleri abi?
Woohoo! Bir bok yok.
Pet sürce. Alınır. Black çubuğu da alınır. Başka da hiçbir şey alınmaz. Mı? Ne yaptın abi?
Skill point aldım am.
O skill pointleri kullanamıyoruz. Mod bozuk.
Yemin et.
Vallahi.
Ne o zaman hiçbir anlamı yok.
Ya amcına vurayım kanka ya.
Oblivion rejects you.
4 kalbim kaldı amına koyayım.
Make use of such opportunity while you still can.
Hakkım bitti ya. Vallahi hakkım bitti. 4 kalple oynuyorum artık ya. Abi bize böyle ne oldu? Zırhlarım da hepsi.
Ananı satayım, senin çantanda ne varmış lan moruk? Bunlar ne abi?
Çantalarımı geri ver. Çantamı ver.
Bunlar ne abi?
Çantamı ver.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Ne bileyim ben oğlum, ver bakacağım, söyleyeceğim şimdi. Ben her şeyi çantaya dolduruyorum zaten. Hiçbir şey ellemiyorum.
Her şey sonra bakarım diye atıyorsun.
<laughs> Ne var kanka hani? Spawner fragment. Bir şey yok ki oğlum.
Bir sürü şey var lan.
Çimen mimen var, al atıyorum ama <laughs> bunlar ne?
Ya o çimenleri ben koydum.
<laughs>
Onanı satayım.
Fall damage almıyor musun sen de artık?
Bir dakika. Yapma.
Ben de geliyorum, ben de almıyorum. Alsan çok komik olurdu.